İsa Aleyhisselam'ın nüzul edeceği zamanı, vasatı, şekli tarif ediyor. Demek ki İsa Aleyhisselam nüzul etmeden evvel Hristiyanlık içerisinde bir hak cereyan zuhur edecek. Hristiyanlığın aslı, esası ortaya çıkacak. Ve bu aslı esası e, hakiki Hristiyanlık olan cereyan İslamiyet'le beraber hareket edecek. Müslümanlarla beraber hareket edecek. Ve dinsizliğe karşı galebe edecekleri sırada alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan İsa aleyhisselam o dini hak cereyanının başına nüzul edecek. Şimdi bugün bu vasatta Hristiyanlık aleminde böyle bir şey daha zuhur etmedi. Emareleri var. Yani Hristiyanlık böyle devam edemez. Yani bu kadar zulüm onların içerisindeki ehli vicdanı tahrik edecektir. Bu kadar Müslümanlara yaptıkları zulüm onların yanına kar kalmayacaktır. Onların içinde patlama çatlama çıkar. İşte bundan sonra hakiki Hristiyanlık dini zuhur eder. Ve ondan sonra İsa Aleyhisselam cismi beşerisiyle alem-i semavatta bulunan İsa Aleyhisselam, yani amca tarafı, baba tarafı olmayan İsa Aleyhisselam. Yani baba tarafı amcası, babası amcası gibi baba tarafı olan İsa Aleyhisselam değil, ana tarafı olan İsa Aleyhisselam. Yani hakiki İsa Aleyhisselam çıktığı semavattan tekrar gele, aynı aynı cisimle gelecek yani. Aynı hangi cisim çıktıysa o cisim tekrar gelecek. Alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan İsa Aleyhisselam o dini hak cereyanının başına nüzul edecek, inecek. O zaman Hristiyanlıkla Müslümanlığın birleşmesinden dolayı dünyada büyük bir sulh, büyük bir adalet, büyük bir rahatlık, büyük bir sükunet hakim olacak. Evet.
Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen ve bazı vakitte insan suretine vaaz eden Hazreti Cibril'in Dıhye suretine girmesi gibi ve ruhanileri alemi ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren, hatta ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için değil semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa belki alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi, yine şöyle bir netice-i azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette gönderecek.
Evet, ruhaniyeti gönderiyor biliyorsunuz. Birine ben şahit oldum. bin dokuz yüz yetmiş birde mahkeme oluyorum Ankara'da ağır cezada. Tek başınayım. Birisi geldi yanıma. Evet, tarif edebilirim yani orta boylu, böyle çok uzun sakalı olmayan, değirmi yüzlü, altmış beş yetmiş kilolar civarında, başında o tank berelerinden olan bir zat. Sen Müslüm müsün dedi. Dedim evet ben Müslümüm. Sen mahkemeni takibe geldim dedi. Sefa geldiniz efendim dedim. Kalktım elini öptüm. Otur, beraber oturduk. Hal hatır sordum. Sizi tanıyamadım efendim dedi. Dedi ben Sıddık Süleyman'ım. <laughs> Ben dedi Sıddık Süleyman'ım. Öyle deyince tabii daha iş şekillendi. Neyse bahsettiğim mesele. Halbuki sonradan, seneler sonra ya bu Sıddık Süleyman abi ne zaman vefat etti diye baktım. bin dokuz yüz altmış beşte vefat etmiş. Altı sene sonra gördüğüm hadise yani ben öyle şey olmadı, böyle oturup konuştuk yani. <laughs> Muhabbet ettik. Hatıralarını herhalde sormuşumdur yani. Çünkü Sıddık Süleyman elime geçmiş. Ondan sonra öyle. Demek ki Cenab-ı Hak muradı oldu mu alemi ervahtan da insanlar gönderiyor yani. İsa Aleyhisselam da öyle gönderir. Sıddık Süleyman'ı gönderen Allah İsa Aleyhisselam'ı niye göndermesin yani? Evet.
Hazreti İsa aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb ve havası nuru iman ile onu tanır, yoksa bedahet derecesinde herkes onu tanımayacaktır. Sual.
Evet.
Efendim burada ben bir sual sorabilir miyim?
Buyur. Sen mi başkası mı?
Evet. Buradaki sual Mehdi Aleyhisselam'da da nuri imanla diyor.
Peki. Buyur.
Burada da İsa Aleyhisselam'da da nuri imanla diyor. Gizli tutmasının ve nuri iman olmasının hikmeti nedir efendim?
Açığa çıkması insanlara büyük bir şey olur. Çok büyük bir imtihan olur yani. Çok kaybederler.
Açığa çıkması insanların çok helak olmasına sebep olur yani. Şimdi onu partisine aykırı görecek, derneğine aykırı görecek, efendisine aykırı görecek. Ömür boyu efendisine İsa demiş, Musa demiş, Mehdi demiş. Aha çıktı başka birisi. Onu kabul eder mi? Onun gizli kalmasında ümmet için büyük bir rahmet var. İnsanlık için büyük bir rahmet var. Yoksa insandan kısmı azamı helake gider. Ona hakaret eder, ona şey yapar, tan eder, öldürürler. Kendi İsa'sı hayatta kalsın diye yeni çıkan İsa'yı öldürürler.
Efendim devlet başkanı olacak nasıl tanınacak ki?
Tanınmayacak. Şimdi e, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan. Öyle değil mi? Onun gibi bir şey olabilir yani. Yani. Yahut da bir dernek, bir şey başkanı yahut da ne bileyim Allah'ın filmleri mi yok? Bir film çevirir. Onu bir şekilde getirir, oturturur oraya. Yani Allah'ta film çok, merak etmeyin.